Günümüzde dünya barışının ve uluslararası ilişkilerin dinamikleri, İkinci Dünya Savaşı'nın izlerini hala taşımaktadır. Bu savaş, insanlık tarihindeki en karanlık dönemlerden biriydi ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine, ülkelerin yıkılmasına ve dünya haritasının yeniden çizilmesine sebep oldu. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinde etkili olan unsurlardan biri atom bombasıydı. Atom bombasının geliştirilmesi ve kullanılması, savaşın seyrini değiştiren ve dünya tarihini sonsuza dek etkileyen bir gelişmeydi. Bu gelişmenin merkezinde ise Manhattan Projesi vardı. Manhattan Projesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında yürüttüğü gizli bir proje idi. Bu proje, atom bombasının geliştirilmesi için yürütülen çalışmaları kapsıyordu ve dünya tarihindeki en çetin etik ve moral sorunlardan biriyle yüzleşmeye neden oldu. Bilim insanlarının, mühendislerin ve işçilerin bir araya gelerek atom bombasının geliştirilmesi üzerine çalıştığı Manhattan Projesi, insanlığın karanlık bir döneminde umutsuzluğun ve korkunun ortasında ilerleyen bir grup insanın hikayesidir. Bu video serisinde Manhattan Projesi'nin ve İkinci Dünya Savaşı'nın tarihsel bağlamını, geliştirilme sürecini, etik ve moral boyutlarını ve sonuçlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu video serisi, savaşın izlerini ve insanlığın umutlarını gözler önüne seren bir yolculuk olacak. Haydi, başlayalım. İkinci Dünya Savaşı, insanlık tarihindeki en karanlık dönemlerden biriydi. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği, ülkelerin yıkıma uğradığı ve dünya haritasının yeniden çizildiği bu savaş, insanlığın kolektif hafızasına kazınan bir iz bıraktı. Savaşın sona ermesiyle birlikte dünya, bir kez daha şekillenmeye ve yeni bir düzen arayışına girdi. Savaşın sona ermesinde etkili olan unsurlardan biri de, İkinci Dünya Savaşı sırasında geliştirilen ve kullanılan silahların doğurduğu dehşetti. Bu silahlardan biri de atom bombasıydı. Atom bombası, savaşın seyrini değiştiren ve dünya tarihini sonsuza dek etkileyen bir icat oldu. Bu bombaların geliştirilmesindeki süreç ise Manhattan Projesi olarak biliniyordu. Manhattan Projesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında yürüttüğü gizli bir projeydi. Bu proje, atom bombasının geliştirilmesi için yürütülen çalışmaları kapsıyordu. Ancak Manhattan Projesi sadece bilimsel bir girişim değildi. Aynı zamanda insanlığın karanlık bir döneminde umutsuzluğun ve korkunun ortasında ilerleyen bir grup insanın hikayesiydi.
Projenin adı, New York'un Manhattan bölgesinde bulunan proje merkezinin bulunduğu yerden gelmekteydi. Ancak proje aslında sadece Manhattan'da değil, farklı yerlerde de yürütülmüştü. Los Alamos, New Mexico'da bulunan bir araştırma merkezi de projenin önemli bir parçasıydı. Burası, bilim insanlarının, mühendislerin ve işçilerin bir araya gelerek atom bombasının geliştirilmesi üzerine çalıştığı bir yerdi. Manhattan Projesi'nin en önemli figürlerinden biri, fizikçi J. Robert Oppenheimer'dı. Oppenheimer, projenin bilimsel direktörü olarak görev yapıyordu ve atom bombasının geliştirilmesinde önemli bir rol oynuyordu. Ancak Oppenheimer sadece bir bilim insanı değildi. Aynı zamanda projenin etik ve moral boyutlarıyla da ilgilenen biriydi. Atom bombasının kullanılması konusundaki tereddütleri ve endişeleri, onu insanlık tarihindeki en çetin etik sorunlardan biriyle yüzleşmeye zorladı. Manhattan Projesi'nin başlangıcı bin dokuz yüz otuzların sonlarına dayanıyordu. Almanya'da Nazilerin iktidara gelmesi ve atom bombasının potansiyelini keşfetmesi, Amerika Birleşik Devletleri'ni harekete geçirmişti. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte Amerikan hükümeti atom bombasının geliştirilmesi için büyük bir çaba sarf etmeye başladı. Bu çabanın merkezinde ise Manhattan Projesi vardı. Manhattan Projesi, gizlilik içinde yürütülen bir çalışmaydı. Projenin detayları sadece birkaç seçkin yetkili tarafından biliniyordu ve çalışmalar sıkı bir şekilde denetleniyordu. Bu gizlilik, projenin başarısını sağlamak için önemliydi. Ancak aynı zamanda projenin etik ve moral boyutlarıyla ilgili endişeleri de beraberinde getiriyordu. Projeye dahil olan bilim insanları, atom bombasının potansiyelini anladıklarında büyük bir şaşkınlık yaşamışlardı. Bir yandan bilimsel merak ve keşfetme arzusuyla hareket ederken, diğer yandan da bu yeni bulgunun getirdiği sorumluluğun farkındaydılar. Atom bombasının yıkıcı gücü, onları derin bir endişeye sürüklemişti. Bu yeni silahın kullanılması durumunda ortaya çıkacak olan yıkım ve insanlık üzerindeki etkileri, bilim insanlarını derinden etkiliyordu. Manhattan Projesi'nin en kritik aşamalarından biri, atom bombasının test edilmesi süreciydi. on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte Trinity Testi adı verilen bir deneme gerçekleştirildi. Bu deneme, New Mexico çölünde gerçekleştirildi ve atom bombasının gerçek dünya koşullarında nasıl bir etki yaratacağını gözlemlemek amacıyla yapıldı. Test sonucunda ortaya çıkan yıkım, bilim insanlarını dehşete düşürdü. Atom bombasının potansiyeli artık somut bir şekilde ortaya çıkmıştı ve bu, insanlık için karanlık bir dönemin başlangıcı olabilirdi.
Atom bombasının geliştirilmesi sürecinde yaşanan bu deneyimler, bilim insanlarının ve mühendislerin moral ve etik değerleri üzerinde derin bir etki bıraktı. Bir yandan, atom bombasının savaşın sona erdirilmesindeki potansiyelini görmek onları umutlandırırken, diğer yandan bu silahın yıkıcı gücü karşısında dehşete kapıldılar. Atom bombasının kullanılmasıyla ortaya çıkacak olan yıkım ve insanlık üzerindeki etkileri düşündüklerinde, içlerine bir çelişki ve endişe hakim oldu. Manhattan Projesi'nin en çetin anlarından biri, atom bombasının Japonya'ya karşı kullanılma kararının alınmasıydı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya hala savaşın devam ettiği bir ülkeydi ve Amerika Birleşik Devletleri savaşı sona erdirmek için yeni bir strateji arayışındaydı. Atom bombasının kullanılması, savaşın sona erdirilmesinde hızlı ve etkili bir yol olarak görülüyordu. Ancak bu kararın etik ve moral boyutları büyük bir tartışma yarattı. Atom bombasının Hiroşima ve Nagasaki'ye atılması sonucunda binlerce insan hayatını kaybetti ve milyonlarca insanın yaşamı sonsuza dek değişti. Bu olaylar, insanlık tarihinin en karanlık anlarından biri olarak hatırlanacak ve Manhattan Projesi'nin etik ve moral boyutları üzerinde derin bir tartışma başlatacaktı. Atom bombasının kullanılmasıyla birlikte dünya artık eskisi gibi olmayacaktı. İnsanlık yeni bir çağın eşiğine gelmişti ve bu çağın getireceği sorunlarla yüzleşmek zorundaydı. Manhattan Projesi'nin hikayesi, insanlığın kolektif hafızasına kazınmış olan bir dönemin hikayesidir. Bu proje, insanların ne kadar ileri gidebileceğini ve ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren bir hatıra olarak kalacaktır. Ancak aynı zamanda Manhattan Projesi'nin hikayesi, insanlığın umutlarını ve korkularını da yansıtan bir hikayedir. Bu proje, insanların ne kadar güçlü ve ne kadar kırılgan olduğunu gösteren bir aynadır ve bu yüzden insanlık için derslerle dolu bir öyküdür. Evet dostlar, umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.